Daha yeni duydum. Daha yeni. Birisi alenen diyor ki ben diyor Türk, Müslüman. Yani bize böyle televizyonda gözümüzün içine soktukları bir adam. Ben ahirete inanmıyorum dedi. Ben cennete inanmıyorum dedi. Ben cehenneme inanmıyorum dedi. Daha yeni. Duymuşsunuzdur sosyal medyada. Artist. Yeşilçam artisti. Ben Allah'a inanmıyorum dedi. Ben ahirete inanmıyorum dedi. Onun için dedi şu an dedi hayatımın dedi dibine kadar yaşamak istiyorum yani. Yaşayabildiğim kadar yaşayayım yani. En güzel şekilde. Helal haram demeden. Şair bu tabloyu görünce diyor ki şair, dişi, erkek bir alay murdar ayak dans ediyor. İşveler, kahkahalar kubbeyi gümbürdetiyor. Ne yerler dinliyor ya Rab ne gökler ruhum inlerken. Şu sessiz kubbenin altında insandan eser yokken. Böyle bir manzara yaşıyor, böyle bir hayat yaşıyor adam. Tamam. Bu adamla beş vakit namazına camiye giden, yatsıya camiye gelen, sabah uykusunu bırakıp camiye gelen adam, Allah'ın emirlerine harfiyen uyan adam, ahireti düşünen adam, yani ailesiyle, çoluk çocuğuyla otururken ya hanım acaba cenneti kazanabilecek miyiz diye evinde cennet muhabbeti yapanlar, cehennem korkusu, endişesi taşıyanlar, bu adamla bu adamlar bir olur mu diyor Allah. Mümkün değil. Ahirette dünyadayken korkanlar rahat edecek. Ahirette dünyadayken ahireti düşünmeyenler zarar edecek diyor Allah-u Teala. İnsan evinde hanımıyla otururken ya hanım bizim halimiz ne olacak ya? Televizyon karşısında 24 saat otur televizyon, karı programları, koca programları, yarışmalar, diziler, filmler. Ya dur hanım bir kendimize gelelim ya, bir elimize bir tesbih alalım, bir Allah diyelim. Bu hayat böyle gitmez yani. Biz bunun için mi yaratıldık? Allah bizi bunun için mi yarattı? Gel şöyle bakalım, kapat şu televizyonu. Çocuklar gelin bakalım. Allah diyelim. Şöyle bir grup, bir halka kuralım. Hep beraber Allah, Allah, Allah zikir yap evinde, değil mi? Ne güzel. Melekler duysun zikir seslerini. Melekler evinizde tesbih sesini duysun. Melekler evimizde Kur'an sesi duysun. Ve bize yarın şefaatçilik yapsın ahirette melekler. Ya Rabbi biz senin falanca kulunun tesbihine şahittik dünyadayken. Ya Rabbi biz falanca kulunun Kur'an okuyuşuna şahittik. Ya Rabbi biz falanca kulunun namaz kılışına şahittik desinler.